<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben bugün Baby Born bebekle oynuyorum. <laughs> Aa, sanki biraz onun ateşi var gibi. Ee, Zara!
Efendim?
Zara, sanki bu Baby Born'un biraz ateşi var gibi.
Aa, gerçekten de.
Hı hı. Ama bizde hiç doktor oyuncağı yok. Ne yapacağız?
Gel. Hey. Hmm, bu değil, bu da değil, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. İşte bu.
Oh, Zara! Biz ne yaptık böyle? Kocaman bir ambulans getirdik.
Evet.
Madem öyle, peki o zaman doktor kim olacak?
Ben.
Hop, tamam. Hadi giy. Giyindin mi?
Evet.
Bakayım.
Hazırım.
Vay, çok iyi. <laughs>
Eğer ben doktorsam bana çantam lazım. Ben nerede? Ee, nerede şu çanta? Şurada. Bakalım içinde ne var çantamın içinde? Buz. İlacım nerede? Ah! İlacını vermeden önce ateşini ölçmeliyim termometreyle. Kaldır bakalım kolunu.
Yükseliyor değil mi?
Evet. Ateşi çok var. Onu soğuk jelle soğutalım. Koltuk altlarını koyalım. Birazcık da ayaklarına. Biraz kusmuş gibi görünüyor.
Ee, peki şimdi şimdi ne yapacağız doktor?
Şimdi de ilacını verebiliriz.
Tamam.
Ona iğne yapmalıyım.
Hey! Peki ona yine nasıl yapacağız?
Ee, dikkatini çekmeliyiz.
Nasıl dikkatini çekeyim bebek? Şşş.
Onun, onun en sevdiği oyuncakla oynasın.
Aa, çok iyi fikir. Bir bakayım ben. Neredeydi onun oyuncakları?
Orada değil.
Aa, evet ya, buradakiler. Ee,
Bununla, bununla ve bununla oynayabilir.
he, peki ama hangisiyle oynatayım?
Bunlar onun, evet, bununla oynayabilir.
Biberonları. Onunla oynar mı?
Bununla oynar.
Tamam, o zaman onu alayım ben. <laughs>
Oyuncağımı bana ver, ver, ver.
Bebek. Al bakalım, bak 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 bak. Ay gel bakalım, gel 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 gel.
Ay.
Doktor hanım ilgisi bende.
Yapamadım. Ya şimdi ne yapacağım? Dikkate çekmiyor.
E daha ne yapayım ben ona?
İşte başka bir oyuncak al.
Tamam. Şşt, bebek bak burada ne varmış. Bak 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 gel gel. Heh. <laughs> Mavi halka, yeşil halka.
Ümit, ben sana ne diyorum?
Ama ne yapayım ben orada da, da denedim. Aa, bir dakika, bir fikrim daha var.
Ne?
Tabii ki de onu mamayla kandırmaya çalışacağım. <laughs> Bebek gel bakalım. Mama zamanı değil ama olsun bakalım. Hadi aç bakalım ağzını. Ama alman lazım.
Benim daha iyi fikrim var.
Nedir?
Bu bebek oyuncakla bizim gerçek bebeğimize bunun hiç acıtmadığını göstereceğiz. Birkaç kez sonra korkmayıp o da yaptıracak bize.
E, hadi bakalım.
Bak bu bebek, bu sensin. Sana bunu yapmalıyız. Bak bebek hiç ağlamıyor. Happy happy days. Happy days are the weeks.
<laughs> Bebek gülüyor. <laughs> Aferin sana, aferin.
Bitti bile.
Hani?
E, yaptım.
Bitti mi?
Bitti. Evet, bebek artık iyi. Doktorculuk da bitti. Oyuncaklarımı toplamalıyım. Hoşça kalın.
Heh, topla topla oyuncaklarını, güzel. Çok güzel. Bravo sana. Ben toplamak zorunda kalmıyorum.
İstiyorsan da artık sen de topla.